Değerli dostlar, merhabalar. Akşamın başlangıcındayız. Kahramanmaraş'ın Tekir beldesindeyiz. on iki Şubat ilçesine bağlı bir yer burası. Yeşilgöz ismiyle bilinen bir alandayız. Tekir Yeşilgöz. Burası yazın piknik alanı ve halkın çok rağbet ettiği bir yer. Ee, Yeşilgöz'le ilgili bilgi vermek gerekirse, bu görmüş olduğumuz su yer altından kaynamakta, yer altından çıkmakta. Derinliğini ki halen insanoğlu keşfedemedi. altmış altı metreden öteye gidilemedi. Niye gidilemedi? Çünkü ondan sonra yerin daha çok yatay bir şekilde altına gittiği, gidildiği, belki de dağ tarafına doğru yatay bir şekilde gidildiği için derinlik keşfedilemedi. Şu an e, camiden de bir akşam ezanı sesi geliyor. Evet, şu an Yeşilgöz'de akşam ezanı okunuyor. Ben Tekir Yeşilgöz'den Kahramanmaraş İli on üç Şubat ilçesi Tekir beldesi Yeşilgöz alanından, piknik alanından sizlere bir yayın yapıyorum. Kahramanmaraş'ın gerçekten birçok güzellikleri var. Suyu, ormanı, akarsuları, tarihi yerleri, bir Ashab-ı Kehf'i, efendim Ashab-ı Kehf'in yanında birçok tarihsel özellikleri olan Hititlerden kalma Maraş Kalesi, daha da gerilerde Germanikası, çok eski bir yerleşim yeri olan Tekir'den, Kahramanmaraş'ın Tekir beldesinden, Yeşil, Yeşilgöz beldesinden sizlere bir sunum yaptım. Aynı zamanda bura Karadeniz'le Akdeniz arasında bir geçiş yeri. Aynı zamanda Doğu ile Batı arasında bir geçiş yeri. Aynı zamanda Kuzey ile Güney arasında bir geçiş yeri. Bu özellikleriyle Tekir aynı zamanda orman varlığının da Çok çeşitli olduğu bir yer. Kamaraktır, sedir ağacıdır, çamdır, ardıçtır. Bu mıntıkada olabildiğince fazladır. Zaten Alpleri andırıyor. İleride mesela karlı bir tepe var. Ben e, o tepenin çok yüksek olduğunu buradan görüyorum. Yani e, kuş konmaz, kervan geçmez dedikleri bir tepe var ileride. Tekir'den, Kahramanmaraş'tan selamlar, sevgiler.